Efendim?
Ne yaptın? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Atölyeye gidiyorum şimdi.
Anladım. Gidinceye kadar telefon.
Neden?
Güvende gideceğine emin olmak istiyorum. Ulaşabildin mi?
Yok, biraz daha var. Ya istersen kapatalım. Yani seni de meşgul ediyorum böyle.
Hayır hayır. Kapatma. Beklerim ben. Senin telefonun var mı onda?
Kimde?
O adam da işte.
Ha. Evet.
Peki aradı mı hiç? Biz niye değiştirmedik ki numaranı?
Arasa da açmam zaten. Buradan ulaşamaz bana.
Tamam. Sen yine de dikkatli ol.
Olurum. Geldim ben.
Tamam.
Arasa da açmam zaten. Buradan ulaşamaz bana.
Senin peşini bırakmayacağım. Bu iş bitene kadar bırakmayacağım.
Ömer. Ne oldu?
O pislik. Zehra içinde aşk notu olan bir çiçek gönderdi.
Anlamadım.
Yener denen aşağılık adam. Eve çiçek göndermiş diyorum.
İyi de o hastanede değil miydi?
Evet. İntihar numarasıyla kaçmış. İlk işi de eve çiçek göndermek olmuş.
Adam resmen deli.
Peki nereden ve kimden alıyor bu cesareti? Demek ki hala bir ümidi var, beklentisi var. Yoksa niye koşsun peşinden?
Adam deli diyorum Ömer. Niye şaşırıyorsun ki? Sana Zehra'ya yaptıklarını unuttun mu?
Unutmadım Demir. Zehra hastanede olduğunu öğrenir öğrenmez yanına gitmiş. Annemin yerini söyleyecek diye kandırdı beni diyor. Ama bu adam Zehra'yı ne zaman çağırırsa çağırsın, yanına gideceğini biliyor.
Adam saplantılı. O yüzden de Zehra'yı elde etmek için her şeyi yapabilir. Bunun için de kimseden cesaret almasına gerek yok. Zehra nerede? Evde değil mi?
Mahalleye bıraktım. Ailesi için endişeleniyor.
İyi de bu tehlikeli değil mi?
Tayfun'la konuştuk, önlem aldık.
Şirkette de güvenliği artırmalıyız. Unutma. Onun en büyük düşmanı sensin Ömer.
Evet. Ama her ne yapacaksan personele ve özellikle Alev'e dikkatli ol. Hiçbir şey anlamasın.
Tamam, ben hallediyorum. Sen de dikkatli ol lütfen. Bir de sakin.